Fıstık. Fıstığım, yedin mi mamanı anneciğim? Yemiş bile. Grey'in kızı. Robin'in kardeşi saklanıyor bizden. Aman kızıma. Ay, aynı annesi. Grey de geliyor. Gel Grey. Gel. Bizim sitenin önü. Dostlar, dışarı çıktım, bunlara bir paket yaş mama aldım, cebime sakladım, geldim. Kuru mamalarını vermiştim. Fıstık. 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 Pis, pis, pis. Kızım benim. Oy oy oy. Fıstığım. Bak bana annem. Oh, fıstık böyle arkadaşlar. Grey'e bakalım. Grey. O da burada. Bugün Grey'i paylaşmaya doyamadım. Değil mi Grey? Nereye kaçıyorsun Grey? Nereye gidiyorsun annem? Neyse. İyi günler dostlar.